Evet. Selamun aleyküm. Kıymetli takipçilerim. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Yaz moduna geçtim abi. Nasıl? Olmuş mu saçlarım? <laughs> Çok terlediğim için sevmiyorum. Hemen saçları kısalttım. Şimdi bugün ne yapacağım? Sizi maziye götüreceğim. Bak ne yaptım? Dur. Nerede? Karar çarkı yaptım. Bu karar çarkına da mazideki karakterleri koydum abi. Kimleri koyduk? Sihirdar, Büyük Şef, Galaksar, Mistik Panda, Yıkım Lordu, Hüküm Lordu, Paiksao, Kraken, Kupit, Alamet, Gök Muhafız. İlk on bir.
Had to fight and misbehave. Had to find a way to change.
<laughs> Şimdi buradan çevireceğiz.
Had to leave to find my way.
Onlarla maç açacağız abi. Çıkan karakter zaten otomatik olarak elenecek. Diyelim. Maçlara geçelim. Bakalım ilk karakterimiz hangisi gelecek? Kimlerle karşılaşacağız? Bu arada videomu beğenirseniz like ve yorum atmayı ihmal etmeyin. Sizden ricam atlamadan izleyin. Kanalımız hızla büyüyor. Bu konuda size tekrardan teşekkür ediyorum ve karar vere basıyorum. Kraken geldi abi. Of. Evet. Kraken geldi. Kraken'i şuradan hemen zaten bak otomatik bir dahakine gelmeyecek bu. Buradan hemen Kraken'e geçelim. Kraken nerede Kraken? Hey yavrum benim be. Ulan şu karakterin he, ama bir dakika. Şuradan şuradan şeyimizi açalım. Gücümüzü açalım. Ve maçlara dalalım. Bakalım önümüze kim gelecek? Evet. İlk maçımıza bakıyoruz. Ve İskeletor geliyor. O ne lan? Bu ne abi? King Boss ne lan? Bol şans. Nasıl olacak abi? Nasıl yeneceğiz abi biz bu adamı? Mümkün değil, yenemeyiz. Neyse oynayalım artık. Önümüze ne çıkarsa. Saniyeleri öldürelim. <laughs> Abo! Evet, bir bir yaptık. İnşallah güç açmaz da. En, hadi be. Evet, iki bir yaptık. King Boss'a karşı. King Boss yeme bizi, dur. King Boss dur. King Boss.
Evet, üç bir yaptık. Hadi be Mahmut, yersin sen bunu be. Eski Kraken'den kim kalmış be? Yersin Mahmut. Hadi Mahmut, göreyim seni. dört bir.
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
dört iki.
But my body won't
Uf, şarkı da gaza getiriyor adamı. Aha, güzel. İnşallah güç açmaz.
message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really
Hadi Mahmut. Biraz daha dayan.
I will
On beş üç.
enemy hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
altı üç güzel.
Recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch.
altı dört.
I don't give a fuck what you say.
Sakın güç açma. Öyle bir hata yapma.
Kick rocks, I'ma stack bricks.
altı beş. Dayan Mahmut, altı saniye.
Yeah, I'ma do shit my
İşte bu be. Adamsın. Güç de açmadı bize. Evet. Görüyor musun bak? Kraken bıraken ama malı götürdü abi. Evet. Şimdi çarkımızı gene çeviriyoruz. Bastık abi. Yıkım Lordu. Ulan bununla ne oynardık var ya. Uf. Bununla ne oynardık. Oo adam ama biz video çekiyoruz kardeşim be.
Changed, man, all your
Yıkım Lordu. Evet.
shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up
Yıkım Lordu nerede abi? İşte evet. Efsane karakteri aldık abi. Devam.
again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibe.
Rövanş atıyorum bana be mübarek adam lan. Kraken'le oynuyorum ya.
A college graduate suppressing
Joseph Hine. Evet.
for taking control of your life. Go out and
Kardeşim bol şans. Yıkım Lordu.
get out your head and fucking capture it. You got one life to
O da bol şans attı. Güzel. Evet, bir sıfır yaptık. Hadi Mahmut. Yenersin Mahmut.
So you can go kick rocks, I'ma stack.
Yenersin Mahmut. Saçları da kestirdin. Kendini çok rahat hissediyorsun. Hadi Mahmut.
I'ma do shit my You can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Böyle. Hadi Mahmut. Hadi Mahmut. Evet, üç sıfır yürü be. Destansı mestansı hikaye içinden geçti adamı. dört sıfır. dört bir. beş bir. Bakalım önümüze hep destansı mı gelecek? Efsaneler destansıya karşı. Keşke öyle olsa da videonun başlığını da öyle yapsam. V S. Efsane V S destansı.
Alttan evet güzel. sekiz iki. sekiz üç yaptı rakip. Rakip yukarıdan bazuka gibi vurdu abi. Evet dokuz üç. Yıkım Lordu. Ben ölmedim dedi. Evet ona üç. Ve rakip gitti. Hadi bakalım. Bir sonraki karar ver butonuna basıyoruz. Büyük şef. Oo, ulan var ya. Ulan bu karakteri var ya. Ben altı seviye yapmak için ne uğraştım abi ya. Ulan ne uğraşmıştım bundan be. Ama bundan var ya kesin yeniliriz abi. Büyük şef nerede abi? Büyük şef. İşte bu be. Bunun klasik şapkasını takmadan olmaz abi. Boğa şapkası. Ulan gücü de yüz yirmiymiş abi. Biz yüz yirmi ile nasıl yeneceğiz ya? Ne oldu? Şeyimiz niye başlamıyor abi? Oho! King Boss gene geldi abi. Nasıl olacak? Adamı bir de yeniyormuşuz var ya. Evet. King Boss bizi yiyecek abi. Çiğ çiğ. Çiğ çiğ yiyecek abi. Evet. bir bir. Hadi Mahmut. Yenersin Mahmut. Yenemezsin maalesef. üç bir yaptı. Ulan ne ileri geri yapıyorsun? Şeyle oynuyoruz bir de. üç iki. King Boss. Bırak da bizi yenelim, içerik çıksın be. Ha kardeş. İçimizden geçti lan. üç iki yaptı. King Boss. King Boss bir de şey. Böyle ciddi oynuyor yani. Böyle ileri geri falan yapıyor. Baba hareketlere bak. Ulan şefle oynuyorum vicdansız. Hadi Mahmut. Yok abi. Mümkün de yenemeyiz. Şef destansıya kafa tutamadı. sekiz dört. on dokuz saniye. Oo, vuramadık. Şef duman oldu.
Ulan bir de hala saldırıyor vicdansız adam be. Duman aldık abi. Ba ba ba. Lan yapmayın gözünüzü seveyim be. Ulan şefle oynuyorum be. Bak şimdi bana rövanş atar abi. Şef rezil oldu. Yapacak bir şey yok abi. Evet, şefi de eledik. Basıyoruz. Galaxar. İçinden dışından, kıçından başından her tarafından top geçiyor bu karakterin abi. Nasıl olacak? Evet. Galaxar işte. Galaxar. Bunda da zamanında çok oynadık. Bastık abi. Bakalım kim gelecek? Canberk. Hadi bakalım Canberk, bol şans. Canberk'in on iki tane de gücü var abi. Bizde altı tane var. Tam Mortingen. Tam Mortingenlik maç. Hadi lan. Neyi planlama yapıyorsun? on iki tane gücüm var zaten. Yenersin Mahmut. Yenersin Mahmut. Evet, iki sıfır. Lan Canberk. Bak. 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 Tüh, yapamadık. Şunu bir yemezsem var ya. Şunu bir yemezsem. Dedik abi. Neyse dur bakalım. İşte bu be.
Where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave.
Hadi. Hadi Mahmut, atarsın bunu Mahmut. Hadi.
In a daydream, I be in my mind up daily.
Atamadık.
It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong.
Oğlum bunu her türlü yiyeceğim. Her türlü yiyeceğim bunu.
If you ain't sure, no, it'll never be.
Güzel olsun. Ulan be. Erken bastık. Tüh. Evet, on beş saniye kaldı. Şimdi canını okuyacağım. Bak bak ulan var ya. Ulan senin yatacak yerin yok be. Maçı terk edecek bak. Ana! Ya ulan.
I will run, run away.
Maçı soğuttu. Maçı da aldı. Bak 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 bak. Ya senin var ya karakterinin var ya. Ulan siz nasıl insansınız ya? Ne oldu maçı yendim? Başın göğe baba. Bak ne yapıyor? Ne yaptı göremedik de. Neyse abi biz devam edelim. Basıyoruz. Hüküm Lordu. Bunu ne kadar almıştım ben? yirmi bin yeşil parayı almıştım herhalde. yirmi bin miydi lan? yirmi bindi tabi. Evet. Karakter değiş. Hüküm Lordu. Nerede Hüküm Lordu? Evet burada. yüz yirmi üç gücü var. Astık abi. Ulan iki tane yenilmişiz. Bot gelecek bize şimdi. Tüh! Nasıl olacak? Bot yenme taktiğini göstereyim size. Bak. Bak. Botu böyle yeneceksiniz bu arada. Bununla alakalı üç dört video önce zaten göstermiştim. Hazır bot gelmiş. Onu bir daha göstereyim size bak. Bota asla gitmeyeceksiniz abi. Böyle bekleyeceksin. Sonra üstten atacaksın. Bak şimdi. Bak mesela şöyle yapacaksın. Böyle bekleyeceksin abi onun gelmesini. O gelecek illaki. Sabırlı olacaksınız abi. Bak gördün mü? Geldiği zaman tak. Güçlerini bir harcasın. Bak. Dur lan. Diğer esas önemli olan taktiği göstereceğim size. Güçlerin hepsini harcasın. Heh.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
Bak şimdi. Gel. Heh. Tamam.
Stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't
Şimdi diyelim ki böyle öndesiniz ama saniyeler çok. Yapmanız gereken şu.
I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, sick of hearing everyone complain.
Mesela bak şimdi. Ay senin. Böyle yapacaksınız beyler bak. Hop.
Candy canes, it makes me go change.
Böyle karşılıklı zıplayacaksınız abi. Bize inşallah çarpmaz.
Live for fame, yeah. Cash in the bag,
Evet. Botu çok rahat böyle yenebilirsiniz.
live it up on the attack. Baby, I'm bad.
Ama tabii biz kameraya bakarken
Life, I'm crazy, I'm mad. Do it no
gene çarpacak bize. Ay senin ben.
live it up, cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm
Girme lan. Evet. Bu şekilde botla vakit geçirebilirsiniz. Bota bol şans diliyoruz.
Bakalım bir tane daha çıkartalım. Ulan Hüküm Lord'uyla maç atamadık ama yapacak bir şey yok abi. Evet. Asıyoruz. Mystic Panda. Mystic Panda. Mystic Panda'ya da çok oynamıştık abi. Karakter değiştirdik. Mystic Panda nerede? Evet. yüz yirmi iki gücünde. Bunda da herhalde özel güç mü var? Bir şey var herhalde. Bakalım kim gelecek? Kral kırk dokuz. İnşallah güçleri azdır abi. Güçleri azsa... Oo, bizim güçlerimiz iyiymiş bunda. Bak dört tane gücümüz varmış. Güzel. Her türlü yeneriz abi. Evet, iki sıfır. Hadi Mahmut. üç sıfır. üç bir yaptı. Böyle zıplaya zıplaya gelsek alttan. Güzel. dört bir. Mystic Panda ben buradayım dedi. Evet, altı bir. yedi bir yaptı Mystic Panda ve rakip kaçtı ya. Hissediyorum onu abi. Son bir tane daha çevirelim. Videomuzu sonlandıralım. Cupid. Ulan var ya, bunu bekliyordum ha. Vallahi bunu bekliyordum. Cupid'siz olmaz abi. Evet. Cupid'i alalım dur. Buradan geliyoruz abi. Cupid nerede? Cupid'i aldık. Ve Cupid'in tabi olmazsa olmazı Altın Kral tacı. Ve ileri. Son maçımızı Cupid'le yapıyoruz. Efsanevi forvet Erkan Bey. Erkan Bey üç yere yenilmiş gibi gözüküyor. Bizle karşılaşıyor abi. Nasıl oluyor? Bol şans. Erkan Bey'le güçlerimiz eşit. Evet, şarkı da güzel. Artı on, artı on altı idi pardon. Artı on altı güç veren şarkımızı da gelmiş. iki bir. Böyle zıplaya. Uy, gelemedik zıplaya zıplaya. Hadi Mahmut. Cupid'le yenmen lazım Mahmut. Güzel. üç iki.
You're the only one that's winning or the only one that's quitting.
Evet, dört iki yaptık Kupit'e.
For permission, hit the gas after ignition and start winning.
Kupit Yıldız askerine karşı.
Make your own.
Hadi Mahmut. Evet, beş üç. beş dört yaptı rakip. Şöyle yapsak, şöyle fake'imizi atsak, alttan vursak. Alttan, evet. Alttan yemedi. Üstten yapıştırdık abi. Evet, yedi dört. Bir tane daha atarsak sanki film kopar gibi. Hadi Mahmut, kopartırsın. Kopartamadık abi. Evet, sekiz beş. üç fark var. Alttan güzel. Güzel Mahmutçum. Hadi Mahmutçum. Ve evet, kendi kalesine gitti. Alttan. Evet. Ulan var ya. Üstten evet. Beyler, videomu sizden ricam, bakın like atın, yorum yapın.
With some pride to my name, with
Emek veriyorum gördüğünüz üzere.
y'all can sit back and think you
Hadi kardeşim, bitti maçta, daha ne zıplıyor zıp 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 ya.
guarantee that this shit's gonna be my destiny.
Bol şans.
Till I make it, then I'll rest in peace.
Evet. Beyler. Bayanlar. Bu videomuzda burada sona ersin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Selamun aleyküm.